Tek dum tek dum tek tek dum tek. One.
Evet, artık YouTube kanalımın yeni bir ismi var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bugün milleti trolleyeceğiz. Evet, yanlış duymadın. Milleti trolleyeceğiz. Nasıl mı yapacağız? Ben de bilmiyorum. Ama bir şekilde yapacağız işte. Şimdi güzel bir ev bulmalıyız. Evet, bagajı açık bir ev. Güzel olmalı. Ben üst kattan gireyim. Kapı açık. Tam ev soymalık yer. Kapı açık evleri hiç sevmem. Allah. Evet, yeni ev bulalım. Güzel yeni bir ev bulacağız. Böylece o evdeki insanları trolleyeceğiz. Evet, chatten merhaba. Arkadaş olalım mı? Yazacağım. Evet. Bu burada kalacak. Şimdi biz ev sahibini görünce direkt ona bu mesajı söyleyeceğim. Dur. Acaba bizi evden banlayacak mı? Ne diyecek? Konuşmuyor. Dilsiz sanırım. Abicim. Abi. Rentre. Anladık abicim. Arkadaşlar, anladım derken yani Türk değil. Evet, şu kıza yazacağız.
Arkadaş olalım mı? Sonra başka bir yöntemim var. Arkadaş olalım mı? Kız direkt bana istek taşı. Kız sanırım deli. Aa, annem oluyor. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Hemen kaçalım. Yoksa bu bizi sömürür. Lan takip ediyor. Ne yapacağız? Gerizek. Pardon. Gider misin? Yav git. Aa, report atacağım şimdi sana. Saklanmalıyız. Bizi görmemeli. Sıçtık. Ananı. Aa, bizi takip ediyor. Evet, kaçmalıyız. Sanırım gitti. Evet. Evet, gitti. Evet, deliden kaçmış bulunmaktayız. Umarım yakalanmayız. İnsan arayacağım. İnsan bulduğum zaman onların yanında ışınlayacağım. Bye. Yorumlara yazın. Evet. Videomuz bu kadardı. Evet. Kısa ama ben çok zorlanıyorum. Ve Brookhaven'da video çekmek acayip ve acayip ve acayip ve acayip zor. Evet. Görüşmek üzere.
Endlessly crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going always louder, like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my